Atlıyoruz. Şimdi sizden istediğim dizlerinizin ikisini de buraya getirin. Sıfırdan. Getirdim dizlerini, evet. Kollarını kulaklarını sıkıştırdım. Ayaklarını şu şekilde yere basmasına dikkat ediyorsun parmakla. Evet, dikey durdum. Bu şekilde kalçan öyle duracak. Ellerini eğ yavaşça. Eğ, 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 eğ. Sakin, eğ. Kalçayı kaldır. Burundan üflemeyi unutma. Önce elin girecek. Omuzlar, kalça ve ayak. Bu şekilde kal. Aldım nefes. Üfle yere hocam. Üfle. Hop. Harikasın. Evet. Dizini koy yere. Evet, parmaklar yine yere bassın parmakları. Yere bas. Heh. Sıkıştır kulakları hocam. Unutma, önce yine eller gidecek. Eğil birazcık. Bu sefer kalçanı kaldırmıştın ya demin. Şimdi dizini hafif kaldırıyorsun. Kaldır dizini hafif. Kaldır kaldır. Aynı zamanda öne doğru düş. Düş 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 sıçra. Unutma, bu ayağını hiç bükmüyorsun. Bu senin açını belirliyor. Bunu ne kadar yukarı kaldırırsan o kadar dik gidersin. Kollarımla kulakları sıkıştırdım. Bu diz bükülü. Elleri bana yaklaştır, yaklaştır. Çenen göğüse değiyor, başın hiç buradan çıkmayacak. Önce el girecek hocam. Hazır ol, arkadaki ayağı kaldırıyorum. Düş, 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 sıçra. İşte bu. Harika.